Arkadaşlar bir su taşıyan e, tankerin üzerindeki suyun e, ne şekilde hareket ettiğini görmeye çalışacağız. Şimdi temel mantık şudur arkadaşlar bununla ilgili ve özel bir soru tipidir. E, bir tanker içerisinde suyla hareket ettiği zaman arkadaşlar sabit hızla hareket ederse bu arkadaşlar ivmeli hareket olmadığı için aynen kalır arkadaşlar su. Ama eğer ivmeli hareket varsa V eşittir arkadaşlar e, sabit sabit. Burada arkadaşlar eğer bu e, ivmeli hareket yaparsa A ile, dolayısıyla şu şekilde bir hareket oluşur sıvıda. Bu da nedir arkadaşlar? Şuradaki açı, suyun açısı arkadaşlar. Suyun açısı. Tanjant alfa eşit olmalıdır. E, karşı bölü komşuydu değil mi? Bu da arkadaşlar A X bölü G şeklinde ifade edilir. Yani size burada arabanın e, ivmeli ivmesini sorarsa demek ki şunun x'in şey y'nin x'e oranı. Yani y bölü arkadaşlar x eşittir A X bölü G. Size şu üçünü vermek zorunda e, A X'i iste, e, istemesi için. Yani A X'i istiyorsa o zaman G çarpı tanjant alfa şeklinde ifade edilir. Bunun da simülasyonunu bir görelim. Gerçekten öyle mi? Simülasyon arkadaşlar bakın ivmeli hareket ettiği zaman şekildeki gibi e, bir açı oluşuyor. Daha sonra sabit hızla geçtik arkadaşlar. Şu an sabit hızla devam ediyor. Şimdi bakın sabit hızda herhangi bir eğim yok sıvıda. Çünkü formülümüz neydi arkadaşlar? Tanjant alfa eşittir arkadaşlar A X bölü G idi. E burada bunun bir tanjant alfası sıfır geldiği için, düz olduğu için sıfır çarpı G eşittir A X. Burada ivmeli hareketin de sıfır olduğunu görüyorsunuz. Burada bir durum yok. Yavaşlatırsam da arkadaşlar aynı şekilde diğerinin e, zıttı olur. Yavaşlatalım. Yavaşlatıyorum. Bakın yavaşlattığım zaman da şurada oluşacak açı benim için önemli. Şu açı arkadaşlar önemli. Sıvının arkadaşlar açısı önemli. Bu da arkadaşlar y bölü x'tir. Yani tanjant alfa eşittir A X bölü yerçekim ivmesi oluyor. Bu şekilde formülümüz bu arkadaşlar. Buradan gelen bir soru tipi simülasyonda incelemiş olduk.